Ödülde de cezada da küçükten büyüğe doğru gidilir. Önce aferin denir, sonra harçlık verilir, sonra şu alınır, bu alınır, takdir edilir. Kınanırken de dudak bükülür, kaş çatılır, ondan sonra bağırılır, arkasından kulak çekilir, arkasından kötek vurulur. Böyle bir sırayla gider. İnsan eğitilirken de, yerilirken de belli bir kademe ile yukarı doğru çıkılır veya aşağıya doğru inilir. Çünkü nihayetinde insan bu, kırılmadan, dökülmeden tamir edilmesi gerekir. Bir insanın en değerli neyi varsa onu en sona bırakmak gerekir. Mesela yaramazlık yapan bir çocuğu ilk yaptığı yaramazlıkta balkondan atmayız. Balkondan hiçbir zaman atmayız ama bağırmakla, dövmekle ceza vermek her biri çocuğun seviyesine göre, yaşına göre fark etmeli ki yaptığımız iş ciddi olmuş olsun. Kardeşler, bir insanın hayatı en değerli şeyidir. Daha ötesi yok çünkü. Ölene insan denmiyor. O yaşamıyor. Binaenaleyh bir insan eğitilecekse, ona ders verilmek isteniyorsa ya da bir insan çevresinden ders alacaksa, en son ders ölümdür. Çevresindeki ölümlerden, kendinden önceki ölülerden ders almayan için verilebilecek hiçbir ders yoktur. Ömer radıyallahu anh dedi ya, öğüt olarak ölüm yeter. Bir Müslümanın ölüm üzerinden kendisine ders çıkaramaması, son dersi de bitirdiğini gösterir.
Ölüm kendisine ders olmayan birisini, öleceğini düşünemeyen, kendinden önceki ölülerin akıbetinden ders çıkaramayan birisi, çok yağmur yağmasından mı ders çıkaracak? Çok sıcak bir mevsimin, güneşin hararetinden mi ders çıkaracak? 100 kiloyu kaldıramam ama 300 kilo kaldırırım mı der insan? Ölüm insanın en son noktasıdır. Sonra sen yoksun zaten. Dolayısıyla ölüm üzerinden Allah'a yaklaşamayanın yaklaşmak için kullanabileceği daha tesirli bir ilaç yoktur. Dünyadaki en gereksiz, en gereksiz işlerden birisi, cenazenin başında yarım saat nutuk atılmasıdır. Hele hele cenaze yakınlarının sahiplerine orada vaaz yapılması kadar gereksiz bir şey yoktur. Tezattır bu. Anlayacaksa tabutun içindeki dayısından, amcasından, babasından, belki oğlundan, kendinden yaşça daha küçük birinden anlamıştır büyük ihtimalle. Anlamamışsa ne anlatacaksın? Tabut son derstir. Mezarlıklar son derstir. O dersten sonra zil çalar, sağırlar, körler yollarına devam ederler. Kur'an'ımız da bizi böyle eğitmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de böyle eğitmiştir. Bizim ölümden daha büyük bir ders olabileceğini tasarlamamız bile mümkün değildir. Ne yazık ki kardeşler, bu son dersi kaybetmek üzereyiz. Çünkü ölüm, izlediğimiz bir filmin senaryoları gibi her gün karşımıza oyuncaklaşarak çıkmaya başladı. Sevgili Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamet alametlerinden diye haber verdiği hakikatlardan birisi daha çıktı. Sadece 50 sene önce, 40 sene önce, bilemedin 30 sene önce, bir köyde, bir kasabada üst üste 5 cenaze olsa, herhalde insanlar kıyamet koptu zannederlerdi.
Bir şehirde bir trafik kazası olsa, bütün insanlar oraya toplanıp, büyük afet nereden geldi, Nuh tufanı mıdır nedir diye merak ederlerdi. Bir otobüs devrilince, bir uçak düşünce kaç kişi kurtuldu diye sayıyor insanlar. Ölmek normal oldu, kurtulmak normal değil çünkü. Bir bayram tatili başladığında bayramlar arası yarış başlıyor. Bu bayram trafik kazasında kaç kişi ölecek bakalım. Geçen bayram kazandı. Bu bayram geçemediler diyor. Ölüm ürkütücülüğünü kaybetti. Ders bitti. Konuşacak bir şey kalmadı. İnsanı neyle korkutacaksın? Allah ölüm korkusunu insanın içine sindirmişti. Öldükten sonra elin kolun bağlı olacağı için, hiçbir şey yapamayacağın için hazırlıklı ol demişti. Biz ise ölümü izlediğimiz filmlerin bir parçası haline getirdik. Son ders bitti, bitiyor. Bu dersten sonra asıl büyük tufan kıyamet var. Kardeşler, çevre bozulmuş, ozon tabakası delinmiş, su kirlenmiş, tabii kaynaklarımız azalmış. Bunlar elimizde olan olmayan farklı nedenler. Kaybımız yani ölümcül değil. Biz ölümü kaybettik. Ölüm bizim için dirinin oyuncağı haline geldi. Ölüler mahallesi diyebileceğimiz mezarlıklar ürkütmez oldu artık. Uyduruk da olsa bir mezar korkusu vardı. Mezar korkusu da gitti. Çünkü ortada mezarlık değil, muhteşem mermer yapıtlar var artık. Güzel güzel ağaçlarla süslenmiş, güzel yazılar, nakışlar, sanat eseri mezarlıklar var artık. Ölüm ve kabir korkutamadıktan sonra dayak, tehdit, hiçbir şey insan için ürkütücü değildir.